Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir bilgi vererek videoma başlayacağım. Şimdi yazmalardaki ipleri nasıl uyduruyoruz? Yazmalardaki kodlara, e, kodlar ne işe yarıyor? Bunları bilen vardır ama eminim ki çok fazla bilmeyen vardır. Hemen kısaca şöyle söyleyeyim. Şu altta gördüğünüz yazmam bunun aynısı, yani Koyu Nil üç yüz elli yedi numara. Şimdi e, bu üç yüz elli yedi numarayla Altın Başak'taki oya ipinin numarası birebir aynı. Bakın şöyle şuradan hemen e, yazmayı aldıktan sonra üç yüz elli yedi numara ip alarak birebir e, aynı rengi almış oluyorsunuz. Bence yazma üreticileri bunu düşünerek bizim işimizi gerçekten çok kolaylaştırdılar. Bakın birebir aynısı. E, bu renk kodları her yazmada ve her markada geçerli midir bilmiyorum. Ben hep Altın Başak ip ve Cenk marka yazma kullanıyorum. E, takip ettiğim kadarıyla birçoğunda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yazmanın üstündeki kodunun e, numarasındaki ipi aldığınızda birebir aynısı uyuyor. E, bunu bilmeyen herkese yayalım bence. Şöyle şimdi çekeceğim birkaç videonun başında bu detayı söyleyeceğim. Zaten videolarım da çok izlendiği için birçok kişiye ulaşacaktır diye düşünüyorum. E, çok güzel bir detay. Yani çok çok güzel. Böyle e, özellikle e, internet sitesinden yazma alırken aynı zamanda o siteden ip alacağınız zaman e, düşünüyorduk. E, bu yazmaya bu ipi alacağım ama kendi renginde midir diye. Şimdi öyle değil. üç yüz elli yedi kodundaki yazmayı alacaksınız. üç beş tane. üç beş tane de bu ipten alacaksınız. Mis. Diyeceklerim bu kadar şimdilik. E, dediğim gibi yazmam Cenk marka, iplerim Altın Başak. Bu e, üç yüz elli yedi numara söyledim. Tekrara <laughs> geçiyorum şu anda. E, bu ipim de Altın Başak değil ama Altın Başak'ta dokuz yüz on bir numaranın aynısı. E, tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Ben şu anda gece çekimi yapıyorum arkadaşlar. Herkes uyuduktan sonra geçtim videomun başına. Ee, şimdi şu görmüş olduğunuz <laughs> renk e, biraz parlak çıkıyor. Böyle biraz koyu çıkıyor. Bu biraz daha mat bir renk. Çok hoş bir renk. O yüzden işte böyle renkler değiştiği için ben gündüz çekimini daha çok tercih ediyorum. Ama e, çekemedim şu sıra. Geceye kaldı maalesef. Bunun rengi bu değil tabii ki. Biraz daha böyle mat bir renk. O rengi maalesef gece çekiminde yakalayamıyorum. Ama benim çok sevdiğim renklerden bir tanesi. E, tığ olarak yirmi bir numara kullanacağım.
Şimdi yapacağımız oya da böyle çıtı pıtı çok güzel bir oya olacak. Bu iki rengimi kullanarak başlayacağım. Sadece bu iki rengi kullanacağım. Koparmalı bir model olacak. Fıstıksız bir model olacak. Hemen şöyle kameramızla yakınlaştırarak oyamıza başlayalım. Evet, siz de bana destek amaçlı beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Sabitlik adına bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bir tane örümcek yaptım. Şöyle orta boy, ne kadar diyeyim size? Bir buçuk, bir, evet bir buçuk tığ battı uzunluğunda ya da ay bir buçuk demişim, iki buçuk. Yani şöyle bakın, iki taneyi tam dolduruyor. Bunun da yarısından başlıyor. Bir, iki, üç defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. Önce bir, iki, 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 iki alarak çıktım bakın. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğneler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yapayım. Altıncıyı da aynı tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir. Bir tane daha örümcek yapıyorum. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. Yine aynı şekilde bakın önce tek, sonra da çifter çifter tığımdan çıkarıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Trabzanımın altından girdim. Önce bir, iki, iki, iki alarak dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya çiçek yapacağız. dört tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yuvama girdim, kapattım bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine iki defa doladım ama bu sefer böyle bir tık daha geniş geniş yapacağım trabzanları. Buraya da bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, beş tane yaptım. Şimdi şöyle trabzanımın geri kalanına da beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, dört yaptım. beş. Aynı tığ battısına battım, kapattım. Şimdi şurayı da göstereyim. iki zincir çektim, yandakine kapattım. iki zincir çektim, yandakine kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle bir göstereyim şurayı, bakın. Bundan bir tane daha yapmak istiyorum şimdi. İki defa iki zincir çekip yan tarafa kapattıktan sonra yine örümcek yapıyorum. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya beş tane sık iğne yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı tığ battısına battık, kapattık. Bir zincir. Bir tane daha örümcek yapıyoruz. Her model böyle iki parça üzerine kurulacak. Mesela buraya bir model kurulacak. Şöyle iki tane ara verdim. Şimdi bir tane daha model kurulacak yer yapıyorum. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. iki, e, affedersiniz. iki defa doladım. Önce bir, iki, üç, dört seferde çıkarmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya çiçek yapacağız. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine iki defa doladım. Bu sefer biraz daha geniş alıyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım.
dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonraki trabzana geçip oraya da beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya isterseniz altı da yapabilirsiniz. Yuvama girdim. Yani en son girdiğim tığ battısına girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapattım. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Böyle olacak çimenimiz. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmı çimenden çok daha kolay. Evet, krem ipimi aldım. Kırık beyaz da diyebilirim. Kırık beyaz aslında, krem değil. Şöyle. E, bu ip nedense biraz ince. Dantel ipi değil, oya ipi ama yine de ince arkadaşlar. Evet, tığıma sabitledim bakın. Şimdi şöyle burada bakın. Bu şekilde şu altı zincirlik yuvamızdan girişimi yaptım ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Zincirimi şöyle uzattım, bıraktım. Buradaki yuvamdan giriyorum. İpimi buradan bakın bu şekilde geçirdim. İki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki çıktım. Trabzan yaptım. iki tane oldular. iki defa doladım. iki, iki, iki çıkardım. üç oldular. dört, beşinci de bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum sımsıkı ve yuvama girip kapatıyorum. Bu şekilde beş oluyor. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. üç oldular. Devam ediyorum. Aynı şekilde yaptım. dört oldu. Beşinci de dört zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bunları böyle bir kaydıralım şöyle. iki defa doladım. Sıkı bir şekilde ikişer defa çıkardım. iki oldu, üç oldu, dört oldu. Beşinci de dört zincir çektim ve kapattım. Bir zincir çektim, kesiyorum.
Evet, bakın bu şekilde oluyor. Şimdi ben bunu biraz yapıp büyütmüştüm ve ütülemiştim. Size onu göstermek istiyorum. Bu şimdi beraber yaptığımız, bakın benim söylediğim gibi yaparsanız bu şekilde olacaktır. Bir de benim önden hazırladığım var. Hemen onu göstereyim size. Bakın bu da ütülenmiş hali. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Çok çıtı pıtı bir model. Böyle düz renk yazmalarınızda tercih edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.